Almanya'da raflar boş dedikleri yerlere bakın.
Palavra, palavra, palavra.
Yalan ya, yalan abi, ne laf boş ya.
Bu daha bir hafta önce geldim.
Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanına yalan söylüyor. Ya yanındakiler Cumhurbaşkanına yalan söylüyor.
Raf, raflar boş dedikleri.
Siz de mi Almanya'dan geliyorsunuz abi?
Ya da Cumhurbaşkanı hedef şaşırtıyor.
yirmi yedi sene orada yedi, orada yaşadım. Şu raflara bakın. Bir tane boş yeri var mı? Yalan söylüyor.
Palavra.
Yani orada gaz falan yok diyorlar. Ga, ga, mükemmel. Bir kere Almanlar ya da Fransızlar yüz elli iki yüz sene sonrasını düşünmüştür ve orada gayet mükemmel. Hiçbir gaz sıkıntısı da yok. Bilmem ne sıkıntısı da yok. Bir insanlar o kadar sefalet içerisinde de şikayet ettiklerini söylüyorlar. Nedense şurada on beş gün kalmıyorlar. Kalın, şurada bir ay kalın. Çocuklarınızı niye getirmiyorsunuz?
Ya Avrupa'da her şey var, özgürlük var. Ben Merkel istediğim lafı söylerim. Kimse de bana bir şey yapmaz. Ama ben burada kötü bir laf söylüyorum. Ben söylemem ama söylesem ben ne yaparlar? Hemen direkt ben sen busun, sen şusun, ben busun. Ya nerede özgürlük ya? Özgürlük denen bir şey yok burada. Şimdi karnımız doysa bile vallahi ruhumuz doymaz burada.
Şunu, şunu.
Şimdi var ya, halkın büyük bir kısmı e, perişan halde ama perişanlığın farkında değil. Onu nasıl oyunu tekrar alacak? Diyecek ki ya Avrupa bak ölüyor, perişan, raflar boş. Dua edin halinize. Yani kuru ekmeği bulduğunda dua edin diye bu şekilde oy alacağı yoksul kesimleri kandırmaya çalışıyor. Bak beyefendi ikisi yurt dışından gelmiş.
Evet. Bir başka şey.
Son derece iyiler. Her yerde
Ben yurt dışı Al- Almanya'dan geliyorum. Daha yeni yeni geldim.
bu ülkede demokrasi yok.
Şükür her durumum çok süper. Ama bu halka gerçekten acıyorum. Neden acıyorum? Ben dediği gibi arkadaşın, ben şurada et yiyebiliyorsam yanındaki böyle bakıp yiyip gidemiyorsa bu bana dokanıyor. Bu dokanıyor. Hak ediyor mu bu insanlar? Hiçbirini hak etmiyor ya. Bunlar niye eksik ya? Kimden kimden ne eksik? Hepimiz biz canız. Yazık günah ya. Bu duruma niye geldik biz ya? Niye geldik ya?
yirmi yılda geldik.
Abi buradaki vatandaşların birçoğu da Avrupa'da, hele de Almanya'da da kriz var diyor.
yirmi yılda geldik.
Yok mu bir Almanya'dan
Ne alakası var?
Var da bunun
gelen vatandaş
Ne
burayla hiç alakası
olarak?
alakası var?
yok.
Hiç alakası yok ya.
Hiç abi bak şimdi.
Dalga geçiyorlar. Aklımızla dalga geçiyorlar. Bakın Avrupa'da
Ya yazık günah. Gerçekleri konuşun ya. Gerçekleri konuşun şimdi. Ben şimdi belli bir miktar para kazanıyorum. Allah'a şükür çok iyi geçiniyorum ya. Ha pahalandı mı? Pahalandı. İnkar etmeyelim şunu. Ama ya gerçeği konuşun ya. Sen burada, orada hiç kimse aç kalmaz ya. Ben hiç aç kalanı görmedim.
İşte raflar boş, doğalgaz sıkıntısı yaşanıyor. Yok mu bunlar?
Ya yalan, yemin ediyorum yalan ya.
yalan, yalan. Hiç gerçekle alakası yok.
Bak abicim bak ben gerçeği konuşuyorum.
Yalan. Avrupa ile alakası yok.
Ben ben yüz elli euro mesela gaz ödüyordum e, her ay her ay. Şimdi dört yüz elli oraya kadar çıktı. Ama benim gelirim onu karşılıyor abicim. Ha ben ne oluyor? Belki yirmi kilo et almıyorum da on kilo et alıyorum.
Raflar boş dedikleri yerlere bakın.
Ama
Yalan ya, palavra.
Bir çekelim.
Almanya, Almanya'da, Almanya'da raflar boş dedikleri yerlere bakın.
Palavra, palavra, palavra.
yalan ya, yalan abi, ne laf boş ya.
Bu daha bir hafta önce geldim.
Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanına yalan söylüyor. Ya yanındakiler Cumhurbaşkanına
Raf, raflar boş dedikleri.
Siz de mi Almanya'dan geliyorsunuz abi?
yalan söylüyor. Ya da Cumhurbaşkanı hedef şaşırtıyor.
yirmi yedi sene orada yedi, orada yaşadım. Şu raflara bakın. Bir tane boş yeri var mı?
Yalan söylüyorlar.
Palavra.
Yalan söylüyorlar ya abi, yalan söylüyorlar.
Şu raflara bakın.
Ya yalakalık
Ya
Abi nedir dert nedir peki?
şeylik.
Neden neden yalan söylüyorlar?
Ya buradaki
Ya ya
hocam
insanlara da me- meşru gözün.
göz boyama, olay göz boyamaya geliyor abicim. Şimdi burada diyorlar ki bak Avrupa'da bunlar şöyle, bunlar şöyle.
yok yok Avrupa'da
Ya Avrupa'da her şey var, özgürlük var. Ben Merkel'e istediğim lafı söylerim. Kimse de bana bir şey yapmaz. Ama ben burada kötü bir laf söylüyorum. Ben söylemem ama söylesem ben ne yaparlar? Hemen direkt ben sen busun, sen şusun, ben busun. Ya nerede özgürlük ya? Özgürlük denen bir şey yok burada. Şimdi karnımız doysa bile vallahi ruhumuz doymaz burada. Çünkü bizi yaşatmıyorlar. Sizi yaşatmıyorlar. Kimse fikrini söylemiyor. Ekmeğinden olacak. Bak adam saklanıyor.
Korku değil mi?
Ya ne bileyim dükkanın sahibi ne?
Korku. Korku, korku ismi korku.
A K P'li diyelim mesela. Bu adama bir şey... Ulan seni gördüm, sen bu lafı söyledin lan. Nasıl söyle? Ya öyle bir şey mi var ya? Öyle bir hayat mı var ya? İnsan insandır ya. M H P'li de olsa insandır, A K P'li de olsa insandır, C H P'li olsa da insandır.
Evet.
Sen bu ekmeği nasıl elinden alırsın ya?
Evet. Bir ekonomi yorumu da siz yapın abi orayla buranın
Nasıl?
Yani buradaki ekonomik durum insanların çok sefalet.
karşılaştırmasını.
Bir de orayı bilmedikleri için insanlar burada çok yaş iyi yaşadıklarını düşünüyorlar. Zaten bütün problem de o. Burada insanlar dün e, yarım çarık ya da yarım ekmekle karnını doyuran insanlar, bunu yaşam yaşamak zanneden insanlar burayı iyi yaşadıklarını düşünüyorlar. Ama oraları gördüğün zaman buradaki insanların ne kadar sefalet içerisinde olduğunu görüyorsun. Hakikaten çok berbat durumdalar. Yani düşün, e, ben e, bundan dokuz ay önce tekrar gelmiştim. Bir tane şey Paderborner Brot diyorlar. Yani ekmek, evet. Siyah ekmek, siyah ekmek on dokuz ay içerisinde on sent, yani on kuruş zam gelmiş. on kuruş, yüzde on zam var diyorlar. Oradaki insanların yaşamlarıyla burayla karşılaştırdığında söyle. Bir başka şey, insanlar diyorlar ki Avrupa'da ya da Almanya'da bin altı yüz euro şey gelir, askeri ücret. Ama orada bin altı yüz euro veriyor ama senin, evet, yok.
Yüzde üç kişi. Yüzde yüzde üç dediler, prosent ne dedi?
Yok, po, po, prosent işte Almanca söylüyorsun.
Yani mesela diyelim ki yüz kişiden üç kişi o asgari ücret
Prosent. Prosent.
Yüzde üçü asgari ücretle çalışıyor.
alıyor. Üç kişi, özlem.
Evet.
Şimdi burada yüzde kaç alıyor abi asgari ücret? Şimdi sen onu niye örnek alıyorsun? Sen normal çalışanı alsan örnek.
Evet. Bir, bir başka şey Bir, bir başka bir başka şey daha öne daha önemlisi.
iki bin eurodan alan yok ya, az aşağı hiç yok ya.
Şimdi o oradaki vatandaş diyelim ki kişi başına beş yüz beş yüz lira askeri sırf gıda için.
Abi yeni yenilik lazım. Yenilik lazım. Ya akıllı insanlar gelmesi lazım.
Bir saniye, özür dilerim. beş yüz beş yüz euro beş yüz euro gıdasına harcıyor. Kişi başına diye dört kişi varsa bir kere diyor beş yüz eurodan iki bin euro sırf gıda, yiyeceği içeceği. Diyelim ki ev kirası var. Ev kirasının iki bin euronun üzerinde ev kirası geldiği zaman devlet gidiyor, sosyal yardım olarak devlet ona e, kirasını veriyor. Başka daha fazla gelir olduğu zaman ke- kesinlikle yapıyor. Ama burada böyle bir olanak yok ki. İnsanlar son derece gidiyor, vatandaş sekiz saat çalışacak, iş yerine varıp gelmesi saat yedide çıkıyor, dokuzda onda geliyor. Sefalet durumda burada insanlar. Yazık bu insanlara, yazık.
Her yerden kaybediyor. Her yerden kan kaybediyor.
Yani hiçbir yasal güvencesi yok. İtiraz edemiyorlar. Üç kişi bir araya gelse gırtlağını biliyor arkadaşın dediği gibi.
Gidin de görün diyor çoğu da abi Alman'da.
Ya, ya
Beyefendi,
Abi geldik
tamam gelsinler.
beyefendi aslında Çok güzel söyledi.
Bu, bu, şunu, şunu.
Şimdi var ya, halkın büyük bir kısmı perişan halde ama perişanlığın farkında değil. Onu nasıl oyunu tekrar alacak? Diyecek ki ya Avrupa bak ölüyor, perişan, raflar boş. Dua edin halinize. Yani kuru ekmeği bulduğunda dua edin diye bu şekilde oy alacağı yoksul kesimleri kandırmaya çalışıyor. Bak beyefendi ikisi yurt dışından gelmiş.
Evet.
Evet abi.
Son derece iyiler.
Bir başka şey,
Şimdi iki bin yüz lira asgari ücret, iki bin yüz euro asgari ücret. kırk küsür bin lira.
onun üzerine de onun üzerine de şey geliyor ya.
kırk bin lira sadece asgari ücreti alıyor. Sen nasıl bir kira desteği var, çocuk desteği var, gıda desteği
Kira kira desteği geliyor. Tabii tabii tabii.
Tabii.
var, sağlık desteği var. E, e,
Şimdi de şimdi e, ne diyorlar? E, gaz işte gaz elektrik harcamaları çoğaldığı için vallahi sözleşme yapıyor şimdi I G Metall. E, bir sene bin beş yüz euro net para veriyor. Öbür seneye de verecek bin beş yüz lira işçiler işverenden alacak. Yani bunlar kararlaştırdı.
tabii
Seçimler geliyor.
Yani şey
tabii tabii yani tamamen
Oylarınızı verin. Oylarınızı verin, seçimler geliyor. O zaman göreceksiniz ne olduğunu dünyanın. Bitti o kadar.
Evet.
o bir AK Partili abimiz, bir AK Partili abimiz.
Bir başka bir başka bir başka şey.
Şimdi var ya hocam, ben size bir şey söyleyeyim, bakın seçime az kaldı. Yakında vatan millet Sakarya orduyu Suriye sokup tekrar seçim almaya çalışacak ve ciddi de bir destek görecek. O yüzden o palavralara, milleti kandırmalara, yok Avrupa'da raflar boş, millet açta ölüyor, yalanlarına inanmayın.
İşte bir hafta bir hafta önce çekilmiş.
Yaşadıklarınızı görün ve tekrar bizi aldatmasına fırsat vermeyin.
Bir hafta önce çektiğim görüntü. Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Var mı abi eklemek istediğiniz? Devam edin.
Yani eklemek istediğim şu ki yani orada gaz falan yok diyorlar. Ga, ga, mükemmel. Bir kere Almanlar ya da Fransızlar yüz elli iki yüz sene sonrasını düşünmüştür ve orada gayet mükemmel. Hiçbir gaz sıkıntısı da yok. Bilmem ne sıkıntısı da yok. Bir insanlar o kadar sefalet içerisinde de şikayet ettiklerini söylüyorlar. Nedense şurada on beş gün kalmıyorlar. Kalın şurada bir ay kalın. Çocuklarınızı niye getirmiyorsunuz? Orada yaşatıyorsunuz çocuklar. Buyur sen.
Bu milletin oyu var ya, bu milletin oyunu parayla kimse alamaz.
özür dilerim, bir laf söyleyeceğim abi. Zor.
Şu kalp, bir dakika, şu kalp sen açlığımdan açlığımdan ölsem bile ne, bana variyetle oyumu satın alamazsın.
Abi ben sana bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim. Benim zoruma giden bir şey var ya. Bunu bir söyleyeyim de gideceğim ya.
Benim oyum seksen milyonu ilgilendiriyor. Benim oyum namustur. Benim oyumu dünyanın variyeti olsa kimse alamaz hemşerim. Bu kalbimi vermedik kendime, kusura bakmayın.
Abicim bir şey laf söyleyeceğim gideceğim abi.
Ama yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey diyeceğim. Dur bir, bir, ben bir söyleyeyim gideyim, bir gideceğim.
Dur dur bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Efendim biz vatandaş olarak kendimizi Hayır hayır kendimizi kendi
Ayrı bir yapalım. Abi noktalasın. Noktalasın bitirsin.
Gideceğim.
hayır işte kendimizi kendimizi uyanmamız lazım. Bizi sömürenlere dur dememiz lazım. Nedir efendim? Günlük giderlerimizi kar olarak kendimize çevirttirmemiz lazım. Vatandaş olarak gençler siz uyanık olmanız lazım. Günlük giderleri kar olarak kendimize çevirdiğimiz olay biterdir. Allah'a emanet olun.
Abicim en zoruma giden ne biliyor musunuz? Bak şehitlerimiz geliyor. Kaç kere şehidimiz geldi. Kimse ne soruyor ne soruyor. Hiç sanki bir sayı gibi yazı gibi anaların evlerinin kapılarına ne acılar giriyor. Şimdi şunu soracağım abicim. Bunlar diyor ya her eve gidiyorlar gururlan diyorlar. Şehit verdin diyor. Ne mutlu sana diyor. İşte peygamber ocağına geldin diyor. Lan diyorum bir de sen çocuğunu ver lan kurban oraya.
Tamam.
Git o zaman.
Tamam.
Git o zaman o zaman bir de sen gururlan ya. O ne kadar evlere şey gidiyor ya.